Efendim merhaba. Bu programda sizinle buluşacağım konu Macaristan'daki seçimin sonucuyla ilgili. Yani Türkiye'deki muhalefet de Macaristan'daki efendim seçimin sonucunda ortaya çıkan senaryoyu yaşar mı? Bundan Türkiye'deki Millet İttifakı bileşenlerinin acaba alması gereken dersler neler? Bunu konuşmak istiyorum. Tam böyle Macaristan'daki seçimin sonucunu evet Türkiye'de de ilgiyle bekleniyordu. Doğal ilgiyle beklenmesi. Fakat bu arada tam eş zamanlı. Bakan Nebati bir açıklama yaptı. Yıl sonunda enflasyonun makul bir seviyeye geleceğini hep birlikte göreceğiz dedi. O makul seviye ne bilmiyorum ama hayat pahalılığı karşısında vatandaşımızı korumaya devam edeceğiz diye konuştu. Hayat pahalılığı karşısında vatandaşı nasıl koruyorlarmış? İnanılacak gibi değil. Girdabın içine düşmüş durumda vatandaş, bataklığa saplanmış durumda. Ve işin ilginç yanı biliyorsunuz enflasyon açıklanmıştı. Hemen 2 gün önce işte ne bugün günlerden ne salı pazartesi konuşuyoruz doğru. %61'lik enflasyona ilişkin bir açıklaması var Nebati'nin. Diyor ki problem mi? Problem. Bravo. Ama faiz kıskacından da çıkardık. Nasıl çıkarmışlar faiz kıskacından? Şimdi <laughs> göreceğim. Enflasyonun üzerinde faiz oranı ile işlem yapılmıyor. Ha, bu böyle çıkartmış oldu doğru. Bankacılık sektöründe selektif kur politikaları ile iş dünyasının önünü açacak adımlar atılıyor. Kur ve faizin üstesinden geldik. Sırada enflasyon var. Efendim kur ve faizin üstesinden geldik diyor. Bana gerçekten çok komik geliyor. Ya ben hiçbir şey bilmiyorsam 4 işlem biliyorum. Çünkü ben fizik matematik mezunuyum. Nasıl <laughs> üstesinden geldin? Amerikan doları 15 lira civarında, 14 işte 60 küsur mu 14,70. Euro'ya bakınız. Euro 16 küsurlarda. Nasıl üstesinden gelmişsiniz? Sterlin neredeyse 20 liraya yakın. Bu mu üstesinden gelmiş olmak? Faize sıra gelince nerede? %14 ile tutuyorsunuz mevduat faizini. Peki bu yapmış olduğunuz kur korumalı mevduat hesabıyla diyor ki 695 milyar Türk lirası topladık. Peki buna verdiğiniz faiz hesapta %27'lere geliyor. Borç almaya kalksanız bankalardan size %38 ile faizle borç para veriyorlar. Nasıl başa çıktınız? Enflasyon meselesi. Bakın efendim bu kur korumalı mevduat hesabına benzer böyle bir uygulama 54 sene önce de yapıldı bu ülkede. Turgut Özal başbakandı. Onun adı dövize çevrilebilir mevduattı. Aynen şunu söylemişti. Bunu kim düşündüyse demişti, bu bilgisizliğin bir vesikasıdır. Yani bilgisizliğin bir belgesidir.
Cümlesini okuyorum, öyle noktalıyorum. Buradan Macaristan'daki seçime geçeceğim çünkü. Dövize çevrilebilir mevduat. Kendilerini akıllı, uyanık sananlar böyle bir yol buldular. Bilgisizliğin vesikası. İnşallah sonraki iktidarlar ders alır. Yani bunun adı nedir biliyor musun? Tayyip Bey emir verdi. Örtülü faiz taktiği uygulayın dedi. İşte uygulanan budur. Yani şimdi buradan diyeceksiniz ki Macaristan'daki seçimlere ve Türkiye'deki muhalefete nereden yollama yapıyorsunuz? Hemen önündeki, tabii ben bir taraftan da notlarımı hata yapmamak için efendim notla aldığım notlara da geri döneyim. Şöyle, Türkiye'deki muhalefetin önünde çok büyük bir şans var. İşte tam da bu ekonomik büyük kriz. Bunu kullanabilirlerse önümüzdeki seçimi kazanabilirler. Ama şimdi Macaristan'daki seçimler efendim bizdeki muhalefet için, yani Millet İttifakı bileşenleri için son derece aslında önemli derslerle dolu. Bir sıcak kahve almama bana müsaade ediniz efendim. Şimdi Viktor Orban buradaki altılı muhalefetin ortak adayına karşı çok büyük bir zafer kazandı. Şöyle 199 sandalyeli parlamentonun 135 milletvekilini bu kazandı. Demek ki geriye kaç kalıyor? 54 mü kalıyor? Kaç kalıyor buradan? Evet, topladığınız zaman öyle bir şey gösteriyor. Pardon. 65, 64 gösteriyor. Affedersiniz. Efendim, şimdi çok büyük bir başarı kazandı. Bu bekleniyor muydu? Kamuoyu araştırmaları Orban'ın bu seçimden de başarıyla çıkacağını bize anlatıyor idi. Ama ona rağmen yine de oradaki altılı muhalefet, şimdi dikkat edin, benzerliklere bakacağız şimdi. Altılı muhalefet partileri orada bir bileşenler bir araya geldi, bir bileşke yarattılar. Ama sonuca bakalım. Şimdi Orban 12 yıldır, 2010'da geldi, 12 yıldır kesiksiz iktidarda ve bundan sonraki süreçte de devam edecek. Şimdi bunun parlamentoya gelişine bir bakalım sevgili arkadaşlar. Orban kimliğine, bu genç bir insan olarak, yani bir üniversite öğrencisi olarak efendim 1989 yılında Macaristan'da bu işte Sovyetler Birliği'nin duvarın yıkılışından sonraki süreçte orada meydanda büyük bir kalabalığa konuştu. Kalabalık 250 bin kişi olduğu ifade ediliyor. Peki kendisi nerede? Oxford'da bir genç öğrenci. O zaman burada bir Genç Demokratlar Birliği diye işte gençlerin kurduğu, öğrencilerin çoğunlukta olduğu böyle bir birliğin temsilcisi olarak meydanda uzun, güzel bir konuşma yapıyor. Çok etkili bir konuşma yapıyor. İşte Sovyetler Birliği tanklarının buradan çekilmesini, efendim artık Macaristan'ın bir demokratik ülke olması gerektiğini, her türlü özgürlüklerin öne çıkarılması gerektiğini, bunun yaşanması gerektiğini falan filan konuştu. Müthiş bir konuşma. Ne oluyor? Burada artık bir Yalnızca sesi duyulmakta kalmadı, bir fiziki görüntüsüyle tanınan bir genç üniversite öğrencisi oldu. Kimden yardım istedi üniversite tahsili için söyleyeyim, yine bir Macaristan vatandaşı olan ünlü finansçı George Soros. Ona bir mektup yazıyor ve 1988 yılında efendim diyor ki benim işte üniversite masraflarım, Soros Vakfı bunu okutuyor. Sonra mezun olup gel diyor. Politikaya atıldı. 1990'da efendim bu parlamentoya girdi. Bu ifade etmiş olduğum deminki hani Genç Demokratlar Birliği vardı ya, o partileşti. İşte şimdi kendisinin de ait olduğu parti geçmişteki gençlerin kurmuş oldukları bu birlik. Yani onun ismiyle kuruldu. Bir parça neye benziyor? Zelenski'nin oynadığı dizinin adının partileşmesi ve onun Cumhur Reisliğine gidişi, bak ne kadar benziyor. Peki ne istiyordu ve halkına ne vaat etmişti? Avrupa Birliği'ne tam üyelik vaat etmişti. Basın özgürlüğü, düşünme özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü, bütün bunları vaat etti. Uzun sözün kısası. Sonra ne oldu? Evet, halk buna çok itibar etti. Arkadaşlar iktidara getirdi. İşte 2010'daki seçimlerde de artık Cumhur Reisi oldu. Fakat ne olduysa bundan sonraki süreçte oldu. Orban gittikçe diktatörleşmeye başladı. Otokratik bir yönetim tarzı belirledi. Gittikçe diktatörleşmeye başladı. Yargının üzerinde tam tahakküm kurdu. Uzun sözün kısası, yargıyı siyasallaştırdı. Efendim muhalif medyayı olduğu gibi ele geçirdi. Özgürlükleri kısıtladı. Avrupa Birliği'nin içerisinde çok ciddi biçimde bir çıbanbaşı büyük problem olmaya başladı. Ülkesindeki bu Suriyeli kaçkınların, Müslüman unsurların buraya sığınmaya çalıştıkları o süreçleri, görüntüleri falan hatırlayın. Bunların hepsine karşı son derece sert tedbirler aldı. George Soros'u efendim buradaki Hristiyanlık değerlerinin yok edilmesi amacıyla Müslümanları Macaristan'a yerleştiriyor şeklinde suçlamalar bulundu. George Soros Üniversitesi'nin kapattı. Bir, George Soros Vakfı kapattı buradan. İki, George Soros'la ilgili bak hem onun <laughs> parasıyla okudu ama ondan sonra geri döndü, bunları yaptı. Peki başka ne yaptı diyorsanız ben size söyleyeyim, inanmayacaksınız ama hani o dönem SSCB ile ilgili o meydanda çıkıp nutuklar atan şahsiyet bu sefer geri döndü.
Bu Ukrayna meselesinde Putin'i destekleyen açıklamalarda bulundu. Daha önce de zaten Putin'e öykünmüştü. Niye? Çünkü Putin de bir diktatör. Orban da bir diktatör. <laughs> Doğal olarak diktatör diktatörü sevecek. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Efendim peki diyeceksiniz ki yahu burayla Türkiye arasındaki bağlar, bağlantıları nasıl kuruyorsunuz? Bakın orada nasıl Orban böyle işte o vaatlerle geldiyse bizde de unutmayalım ki akp Tayyip Bey aynı vaatlerle iktidara geldi. Ama ondan sonraki süreçte ne oldu? Süreç içerisinde Tayyip Bey tıpkı orada Orban'ın yaptığı gibi ya da Orban'ın Tayyip Bey'in yaptığı gibi, hangisine hangisine derseniz bilemeyeceğim. Arkadaşlar özgürlüklerin bak budandığı yetmiyormuş gibi işte medya, güçlü bir iktidar medyası yaratıldı. Muhalif medyanın sesi tamamen kısıldı. Düşünme, düşündüğünü ifade etme özgürlüğü falan bunlar tamamen ortadan kaldırıldı. Hukuk siyasallaştırıldı. Kuvvetler ayrılığı ilkesi tamamen yerle yeksan edildi. Parlamento etkisiz hale getirildi. Şimdi bak bunların hepsi Türkiye'den söz ediyorum arkadaşlar. Peki şimdi gelelim işin bu tarafına. Yani Orban'ın benzerliğiyle Tayyip Bey'in benzerliğini bir kenara koyuyorum. Seçime baktığınız zaman Orban'ın karşısında kaç parti yer aldı? 6 parti. Şimdi Türkiye'de Millet İttifakı'nın bileşenleri kaç parti? 6 parti. Dolayısıyla şimdi muhalif medya bugünkü Akşam gazetesi bence çok nasıl diyeyim, zekice diyelim onun adına. Gerçekten öyle bir gazetecilik adına böyle güzel işte manşet atmış. Aşağıdaki meseleyi de ele almış bu açıdan, böyle benzerlikler kurmuş. Güzel. Peki diyeceksiniz ki oradaki bu 6 parti neden, nasıl oldu da başarısız oldu Orban'ın bütün bu uygulamalarına rağmen? İşte Türkiye'deki bu muhalefetin 6 partinin alması gereken ders işte tam da böyle bir ders. Şimdi diyor ki bak Orban orada öyle büyük bir zafer kazandı ki bu zafer aydan bile göründü ama en azından Brüksel'den de bu muazzam zaferin çok net görüldüğüne eminim. Bu zafer yürekli Macar ulusunun zaferidir. Yani Avrupa Birliği'ne mesaj gönderiyor. Avrupa Birliği şimdi zaten kendisine son derece, son derece dertli. Şimdi bu altı muhalefet partisi ne karar aldı? Altı muhalefet partisi Orban'a karşı Cumhur Reisi adayı ya da Cumhurbaşkanı adayı göstermek için dediler ki bir ön seçim fikri yapalım. Şöyle bir şey. Dediler ki partiler bir seçim bölgesinde kaç milletvekili varsa biz sadece o kadar aday gösterelim. Adaylarımızı seçimde kendi aralarında yarıştırmayalım.
Dolayısıyla bu muhalefet partileri seçimde tek aday göstermeyerek güçlerini bölmeme yolunu seçti. Yani daha doğrusu tek tek aday göstermeyerek, yani tek aday göstererek güçlü biçimde Orban'ın karşısına çıkma kararı verdiler. Peki bunu nasıl kararlaştıralım dediler. Bir ön seçim yapalım. Bölgelerde hangi parti güçlüyse onun adayını destekleyelim dediler. Ancak ön seçim parti üyelerinin ya da parti delegelerinin katılımıyla gerçekleşmedi. Şimdi benim takip ettiğim, aldığım notları sizlerle paylaşmaktayım. Peki efendim, sonra ne oldu ben size söyleyeyim sonra olanı. Bu altı parti <laughs> bu süreç içerisinde kendi aralarında mızıkçılık yapmaya başladılar. O talepte bulunuyor, bu talepte bulunuyor. Bir türlü efendim madem ki Orban'a karşı zafer kazanacaksınız, bu adamın iktidarına son vereceksiniz. 12 yılın sonunda yeter diyeceksiniz. Niye uzlaşamadınız? Peki ön seçimde kime karar verdiler? Ön seçimde bir ilçenin belediye başkanına karar verildi. Denildi ki bunu gösterelim. Efendim 7 çocuklu oldu falan belirtilen bir şahsiyet. Güzel. Sonra bunu seçtiler. Bununla seçime girdiler. Fakat bu arada ilginç bir nokta var. İşte dedim ya, akşam gazetesindeki şeyde haber yorumda da söyledikleri bir şey var. Efendim Orban'a karşı muhalefet başkentin Budapeşte'nin, yani en büyük kentin belediye başkanlığını kazanmıştı. Yani buradan şöyle bir sonuç çıkıyor. Şimdi muhalefet içinde bakalım Türkiye'deki muhalefete en büyük belediye başkanlığı İstanbul Belediye Başkanlığı. CHP'nin, yani muhalefet kazandı mı kazandı. Ankara'nın belediye başkanlığını kazandı mı kazandı. Şimdi bu seçimin sonucuna baktığımız zaman Türkiye'ye dönük bir değerlendirme yapacaksak şu söyleniyor. Efendim İstanbul'u, Ankara'yı bunları kazanmış olabilirsiniz. Bak orada da Budapeşte'de de muhalefet kazanmıştı. Ama ne oldu? Halk yine Orban'ı tercih etti ve üstelik de hiç beklenmedik şekilde, kendisinin bile beklemediği şekilde çok yüksek oy oranıyla yeniden bir kez daha seçti. Siz kendisine ister de efendim diktatör deyin, ister otokrat deyin, adına ne derseniz deyin ama bak halkın tercihi bu oldu. Ha, şimdi Türkiye'deki Millet İttifakı bileşenlerinin buradan çıkarması gereken çok ama çok önemli ders var. Eğer sizler bir doğru düzgün uzlaşmaya varamazsanız aranızda, efendim sağa sola çekiştirirseniz, küçücük taleplerle ortaya çıkarsanız, efendim bir türlü bu kişisel kendinize yönelik olarak abartırsanız eğer kendi niteliklerinizi, halk sizi cezalandırır. Yani ülkeyi cezalandıracak. Uzun sözün kısası yeter artık. Ya bıktık, siz kendiniz bir araya bile gelemiyorsunuz. Bak ortada projeniz yok. Aynen bak Macaristan'da olduğu gibi.
Ne oldu? İşte seçimin sonucu bu oldu. Şimdi Türkiye'de de aynı şey olabilir. O nedenle muhalefet unsurlarının aklını başına toplaması gerekir. Çok samimi düşüncemi ifade edeyim size. Bu 6 parti, yani şu andaki bileşen 6 partiye baktığım zaman ben bunların genel başkanları arasında problem çıkarabilecek olan kimdir diyorsanız çok samimi söylüyorum. Ahmet Davutoğlu'dur bana göre. Çünkü Ahmet Davutoğlu gerçekten kendisine göre karizması çok şişkin bir adam. Kendisine göre. Efendim yazdığı işte kitaplara ben bakıyorum. Demeçlerine bakıyorum. Dışişleri Bakanlığı dönemi, Başbakanlığı dönemindeki konuşmalarına bakıyorum. Daha önceki danışmanlık dönemi, Suriye konusunda Türkiye'yi nasıl bir batağın, belanın içine soktuğu süreçleri biliyorum. Hala onunla ilgili ben yanlış yaptım diyemiyor. Hala onunla ilgili Türk halkı, ey Türk halkı senden, Türk milleti senden özür dilerim diyemiyor. Hala bak dikkatinizi çekerim. Doğru ya da yanlış ama sizle paylaşmak zorundayım. İşte medyada olunca bir sürü dedikodu tabii duyuyoruz. Ankara'daki işte gazeteciler, oradaki arkadaşlarımızdan da konuşuyoruz. Daha şimdiden kapalı kapılar ardında 20 milletvekilliği için bir dayatma ya da pazarlık yapıyormuş. Yanlış olabilir bu ama tekrar söylüyorum, Ankara'daki medya mensuplarıyla yaptığımız konuşmalarda bize söylenen veya CHP'ye yakın olan medya mensupları diyeyim de işte Ahmet Bey'in kendisi de kendisiyle ilgili olarak neler konuşulduğunu böylece benim ağzımdan duymuş olsun. Uzun sözün kısası. Bakın, orada da Macaristan'a baktığımız zaman partilerin ortak özelliği neydi diyorsanız uzun süre hep şunu anlattılar. Biz Orban rejimine karşıyız. Şimdi de bizdeki Millet İttifakı bileşenleri ısrarla hep neyi konuşuyorlar? İşte biz Erdoğan'ın kurmuş olduğu rejime karşıyız. İşte biz bu tek adam rejimine karşıyız. Biz bu ucube rejime karşıyız. İşte bu rejim bizi diktatörlüğe götürüyor. Biz buna karşıyız. Halk buna doydu. Bunu satın aldı. İşte Tayyip Bey cephesinden, yani Cumhur İttifakı cephesinden baktığımız zaman da onlar da ısrarla hep neyi söylüyorlar? İşte bunlar bak HDP bunun gizli ortağıdır. HDP ile ortaksınız. İşte niye inkar ediyorsunuz? Dün Meral Akşener hanımefendi TV100'de programa katıldı. Katıldığı programda çok açıkça sorulan soru üzerine şunu söyledi. Hayır dedi. Biz HDP ile birlikte değiliz, birlikte olmayacağız, birlikte olamayız cümlesinin özeti budur. O soru üzerine vermiş olduğu yanıt, işte girerseniz efendim YouTube kanalında konuşmanın tamamını da izleyebilir, dinleyebilirsiniz. Orban rejimine karşı olmuş olmaları taban açısından ya yeter artık bu laflarınız bizi bıktırdı dedi ve Orban ezici çoğunlukla kazandı. Şimdi aynı şey burası için geçerli olabilir. Buradaki bak Millet İttifakı bileşenlerinin, tekrar söylüyorum, Macaristan seçiminden kesinlikle ve kesinlikle Ağır dersler almalı. Otursunlar, baksınlar, etsinler. Orada ne oldu, ne bitti, ne konuşuldu ama sonuç karşımıza neyi çıkardı? Cumhurbaşkanlığı adayı olarak Tayyip Bey'in karşısına çıkaracakları kişi konusunda da niçin çok seçici ve dikkatli olmaları gerektiği işte burada önlerinde duruyor. Gerisi onlara kalmış. Akılları başlarına toplandı, toplandı. Toplanmadı. Daha önceki konuşmalarımda da söyledim. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Tayyip Bey ne yapsın? Önünde buluyor artık, zorunlu olarak Cumhur Reisliğine devam edecek. Bu Millet İttifakı bileşenlerinin içinde problem çıkaracak olan, küçücük çıkarların peşinde koşacak olanlar için de tarih ne yazacak onu düşünsünler kendileri. Artık benim sözüm burada bitiyor. Nokta koymak zorundayım.